Merhaba arkadaşlar, bugün size bu güzel tığ oyasının yapımını göstereceğim. İnşallah memnun kalırsınız. Hem basit hem de güzel bir model. Size nasıl yaptığımı anlatayım. Ben mendil üzerine yaptığım için siz yazma kenarına iki zincir çekip başına dolamadan tığ battısını yapın yazmanın ilk önce. Zemin renginde arkadaşlar yapabilirsiniz tığ battısını. Hani bazı yazmalar iki renk oluyor. Mesela deseni, üzerindeki deseni o şekildeki yazmalara çok güzel gider. Hem de gösterişli bir model. Evet, iki sıradan oluşuyor üzeri arkadaşlar. Siz ilk önce yazmanın kenarına ipinizi sabitleyin. Ondan sonra iki zincir çekip bir trabzan yapacağız yanına. Gördüğünüz gibi bir trab, bakın iki trabzan yaptım. Sonra iki zincir çektim. Kutucuğa yapıyorum arkadaşlar. İki zincir çektim. Aynı yere iki trabzan daha yapıyorum. Bir defa dolayıp iki defa çektim. Trabzan yapıyorum. Bakın balık sırtı gibi oldu. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Bakın üç tane zincir bırakıyorum. Hani dördüncüye böyle başına dolamadan batıyorum. dokuz zincir çektim. Dördüncüye battım. Sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Çevirdim. Bakın neyi çevirdim. Bu yuvarlağı karşıma çevirdim arkadaşlar. Yuvayı başına dolamadan battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Başına dolamadan battım. bir, iki, üç, dört, beş. Başına dolamadan battım. Tekrar beş zincir çektim. Tekrar batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi oldu. Sonra bir, iki, üç zincir çektim. Başına sardım. Bakın bir, iki, üç, dördüncü kutucuğa bir trabzan yaptım. Bir defa dolayıp iki defa da çektim. İkinci trabzanı yaptım aynı şekilde. İki zincir çektim. Aynı yere tekrardan iki tane daha trabzan yapıyorum. Pardon. Balık sırtı gibi gördüğünüz gibi. Sonra yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Bakın üç zincir kalacak, dördüncüsüne batıyorum. Başına dolamadan battım. Sonra bir, iki, üç, dört, beş. Bakın bunu hani bu tarafa bakıyor. Kolaylık olsun diye tersini çevirmeden yaptım arkadaşlar. Böyle önüme çevirdim. Yönünü öbür tarafa çevirdim. Başına dolamadan battım. Tekrar üç, dört, beş zincir. Aynı yere başına dolamadan battım. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yere başına dolamadan battım. üç, dört, beş. Tekrardan batıyorum. Sonra bir, iki, üç zincir. Bakın dördüncü kutucuğa bir trabzan, iki trabzan. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Sonra iki zincir. Aynı yere tekrardan iki tane daha trabzan yaptım. Böyle ilk sıramız böyle devam ediyor. Tekrar gösteriyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Bakın üç zincir kalası, yani dördüncü zincire başına dolamadan batıyorum. Bakın bu şekilde oldu. Bunu böyle çevirdim arkadaşlar. Sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bu yuvarlağa başına dolamadan battım. beş zincir tekrar battım. beş zincir çekiyorum. Tekrar battım. iki, üç, dört, beş zincir tekrar. dört defa batmış oldum arkadaşlar. beş zincir çekip gördüğünüz gibi. Sonra bir, iki, üç zincir. Dördüncü kutucuğa bir trabzan, iki trabzan. Sonra iki zincir. Aynı yere tekrar iki trabzan daha yapıyorum. Böyle arkadaşlar. Sanırım bu kadar yeterli. Şöyle ipimi, makasımı da almamışım. İpimi kırdım arkadaşlar, yeterli. Bakın ilk sıramız böyle oluştu. Gördüğünüz gibi sizinki de böyle olmuştur. Ütüleyince daha güzel durur. İkinci sıra ise farklı bir renkten iple yaparsanız şöyle bu sökülmüş, ben onu düzelteyim. Bakın araya dört zincir çekip böyle bakın üç tane kutucuk atlamıştık ya, tam ortasına başına dolamadan batıyorum. Sonra bir, iki, üç, dört zincir. Hani balık sırtı gibi arada iki zincir koymuştum ya. İki trabzanın. Şöyle kamerayı daha yakın. Böyle ikisinin arasına arkadaşlar başına dolamadan batıyorum. bir, iki, üç, dört. dört ya da beş zincir. Tekrardan başına dolamadan battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Başına dolamadan battım. beş zincir başına dolamadan battım arkadaşlar. Sonra iki, üç, dört zincir. Bakın buraya. Bakın üç tane kutucuk var arada. Ortancasına başına dolamadan batıyorum. Tekrar iki, üç, dört zincir. Bakın buraya. Hani iki tane trabzan, iki zincir, iki trabzan yaptık ya. iki zincire başına dolamadan batıyorum. iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yere battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yere battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yere başına dolamadan battım. üç defa batıyoruz burada arkadaşlar. Sonra iki, üç, dört zincir. Bakın ikisinin iki trabzan, iki tane kutucuk var. İkisinin ortasındaki kutucuğa Başına dolamadan battım. Tekrar dört zincir. Bakın balık sırtının tepesine bir, iki, üç, dört, beş zincir. Başına dolamadan batıyorum. beş zincir başına dolamadan batıyorum. üç defa batıyoruz arkadaşlar başına dolamadan. iki, üç, dört zincir. Bakın üç tane kutucuk var. Ortadakine başına dolamadan battım. dört zincir, yine balık sırtının ortasına geldim. Böyle bu şekilde bitirdik arkadaşlar. üç, dört, beş bitti. Şöyle göstereyim düzeltip. Böyle ütüleyince daha güzel olur arkadaşlar. Bakın bu şekilde çok hoş bir model. İnşallah memnun kaldınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ören Hanım YouTube kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip paylaşırsanız da yorum yaparsanız da mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.